Bir dönem Survivor'a katılan ünlü futbolcu ve şarkıcı Çılgın Sedat, bu sefer hayranlarını üzecek bir haberle gündeme geldi. Apar topar hastaneye kaldırılan ünlü ismin sağlık durumu ne? Son zamanlardan adından sık sık bahsettiren Çılgın Sedat lakaplı Sedat Kapurtu, apar topar hastaneye kaldırıldı. Magazin dünyasında felaket tellalı olarak bilinen Onur Akay, Çılgın Sedat'ın hastaneye kaldırıldığını duyurdu. Bunun üzerine sevenleri hastaneye akın etti. İşte ünlü isimin son durumu. Ünlü şarkıcı Çılgın Sedat, önceki sabah acilen hastaneye kaldırıldı. Sağlık sorunu yaşayan Çılgın Sedat, lakaplı Sedat Kapurtu acilen ameliyata alındı. Çılgın Sedat olarak bilinen Sedat Kapurtu'dan sevenlerini korkutan haber geldi. Kapurtu, sabah saatlerinde apar topar hastaneye kaldırıldı. Kötü haberi yakın dostu Onur Akay duyurdu. Akay, Çılgın Sedat'ın anjiyo olduğunu duyurdu. Çılgın Sedat'ın iki bin yirmi bir yılında evi yandıktan sonra yüksek tansiyon hastası olduğunu söyleyen Akay, Çılgın Sedat olarak tanıdığınız değerli sanatçı dostum Sedat Kapurtu, iki bin yirmi bir yılında evinde çıkan yangın sonrası üzüntüden yüksek tansiyon hastası oldu. Sürekli tansiyon yükselmesine bağlı olarak da kalp duvarlarında kalınlaşma meydana gelince, dün sabah acilen anjiyoya alındı. Kendisiyle konuştum ve sağlık durumunun iyi olduğunu öğrendim. Anjiyo sonrası evinde dinlenen Çılgın Sedat'ın, damarlarında tıkanıklık olup olmadığı ise önümüzdeki günlerde belli olacak. İfadelerini kullandı.